Siz evde, biz görevde. Kırşehir Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, 29 Nisan, 17 Mayıs tarihleri arasında uygulanacak olan tam kapanma sürecinde Kırşehir Belediyesi olarak vatandaşların hiçbir sıkıntı yaşamaması için hazırlıklarını tamamladıklarını söyledi. Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada, "Değerli Kırşehirli hemşehrilerim, 29 Nisan, 17 Mayıs tarihleri arasında uygulanacak tam kapanma sürecinde Kırşehir Belediyesi olarak sizlerin hiçbir sıkıntı yaşamaması için tüm birimlerimiz asgari düzeyde hizmet verecektir. Vatandaşlarımız herhangi bir konuda gece gündüz demeden Alo 153 çağrı merkezimizi arayabilirler. Bu zor zamanları hep birlikte dayanışma ruhuyla atlatacağımız inancıyla hepinize sağlıklı günler diliyorum," dedi.